Cehennem kapısının kapandığı, günahların yakıldığı o ay, Ramazan'da mutlaka yapılması gereken dört şey. Duaların kabul edildiği o an, günahların affedildiği sırlı zaman, Kur'an'ın işaret ettiği gizemli ay. Bu ibadetler hayatını şekillendirecek. Ramazan. Ramazan'ın manası. Ramazan, ramat kelimesiyle aynı kökten gelmektedir. Ramat, güneşin en yakıcı olduğu hal demektir. Kuyumcular, saf altını ayrıştırabilmek için yoğun bir ateş yakarlar. Buna ramat denir. Kül anlamına da gelmektedir. Bu bilgilere bakıldığında Ramazan'ın anlamı, bir insanın kusur ve günahlarından ayrıştırılıp ortaya saf bir kul çıkmasıdır. Ramazan'da yapılacak zikirler. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam şöyle buyurur. Allah'ı sevmenin alameti, Allahü Teala'yı zikretmeyi sevmektir. Zikir, sevginin ispatıdır. Dil neyi çok anıyorsa, kalp ona bağlıdır. Allah'ı sevdiğini söyleyen kulun dili de onu anmakla meşgul olur. Zikir kuru bir tekrar değildir. Kalbin Rabbine dönüşüdür. Dil anarsa kalp uyanır. Kalp uyanırsa hayat değişir. İstiğfar geçmişi temizler. Tevhid geleceği inşa eder. Zikirle dirilen kalp günahla kararmaya razı olmaz. Dua ayı Ramazan. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ramazan ayının evveli büyük bir rahmettir. Ortası tam bir mağfirettir, sonuysa cehennemden azattır. Ramazan dua ayıdır. Mübarek gecelerde üç aylarsa, bilhassa Ramazan'da edilen dualar kabule yakın dualardır. İftar saati ise kulun Allah'a yaklaştığı, onun emrini yerine getirmenin sevincini yaşadığı bir zaman dilimidir. Nitekim Ebu Hureyre radıyallahu anh, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet ediyor. Her oruç tutan kulun iftar vaktinde kabul olunacak bir duası vardır. Duasının karşılığı mükafat olarak ya dünyada verilir ya da ahirette ebedi bir surette ihsan edilir. Mümin oruç tutarak hata ve kusurlarından temizlenmiş, bütün kalbiyle yaratıcısına bağlanmıştır. İşte bu anda kul elini açıp Rabbine yalvarırsa eli boş dönmeyecektir. Arzularına ya aynen dünyada kavuşacak, mükafatını peşin görecek veya daha güzel bir surette ahiretine ve ebedi hayatına bir nur olarak gönderecektir.
Çünkü Cenab-ı Hak kulunun ihtiyacını daha iyi bilir. Hakkında nasıl hayırlıysa duasını ona göre kabul eder. Zikir ayı Ramazan. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın rivayetine göre Resulü Ekrem aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuştur. Ramazan günlerinde zikirle meşgul olanlar mağfiret edilir. O günlerde Allah'tan dilekte bulunanlar da eli boş dönmezler. Ramazan, zikir ve duanın bol edildiği bir mevsimdir. Ramazan boyu oruç tutan müminler, gecelerini ve gündüzlerini zikirle geçirirler. Hem hal ve hareketleriyle hem de ağız ve dilleriyle Allah'ı anarlar, kalp ve ruhlarını dinlendirirler. Bu arada hem dünyaya ait ihtiyaçlarını hem de ahirete ait beklentilerini istemek için Rablerine ellerini ve gönüllerini açarlar. Bilirler ki bu ay dileklerin kabul olduğu, ihtiyaçların karşılandığı, beklentilerin cevaplandığı nurlu bir aydır. Bu arada zikrin değişik ve çeşitli şekillerini farklı zaman ve mekanlarda arttırmaya çalışırlar. İbni Ömer radıyallahu anh'ın rivayet ettiği şu hadisi şerifte Resul-ü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zikrin çeşitlerini ifade ederler. Kim Ramazan ayında sessizlik ve sükunet içinde bir gün oruç tutarsa, tekbir getirir, kelime-i tevhid okur, Allah'a hamd eder, helali helal, haramı da haram bilirse, Allah onun bütün geçmiş günahlarını bağışlar. Bu ayda oruçla melekleşen bir mümin, meleklerin dillerinden düşürmedikleri tekbirleri, kelime-i tevhidleri, hamd ve salavatları, tesbih ve istiğfarları tekrarlayarak hem manevi kir olan günahlarından temizlerler, hem de Allah'ın rızasını elde etmeye çalışırlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın iftar duası. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam iftar ettiği zaman şu duayı okurdu. Ey Allah'ım! Senin rızan için oruç tuttum ve senin rızkınla orucumu açıyorum. Hazreti Mervan İbni Salim, İbni Ömer radıyallahu anhuma'dan naklediyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam orucunu açınca şöyle derdi: Susuzluk gitti, damarlar ıslandı. İnşallah Teala sevap kesinleşti. Mukabele nasıl ortaya çıktı? Mukabele geleneğinin temeli, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile Cebrail Aleyhisselam arasında her yıl Ramazan ayında gerçekleşen karşılıklı okuma, diğer bir adıyla arzdan kaynaklanırdı.
İbn Abbas şöyle anlatır. Cebrail aleyhisselam Ramazan'ın her gecesinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile buluşup Kur'an okurlardı. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam ile Cebrail aleyhisselam her yıl Ramazan ayında bir araya gelerek o güne kadar indirilen Kur'an ayetlerini karşılıklı olarak okurlardı. İlk önce Cebrail aleyhisselam okur, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dinler. Sonrasında Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam okur, Cebrail aleyhisselam dinlerdi. Bu karşılıklı okuma altı yüz otuz iki yılına kadar iki kez tekrarlandı. Aynı zamanda sahabeden bazıları Ramazan ayı gelince aile fertlerini toplayarak onlara mukabele okurlardı. Mukabele geleneği sayesinde tekrarlanan ayetler, Kur'an'ın eksik ve hatalı olarak okunmasının önüne geçti. Mukabele nedir? Bir kimsenin Kur'an'ı ezberden veya kitaptan yüksek sesle okuması ve onu dinleyen topluluğun da sessizce Kur'an'dan takip etmesi anlamına gelir. Sözlükte iki şeyi birbirleriyle karşılaştırmak anlamına gelen mukabele, üç aylarda ve bilhassa Ramazan ayında cami, mescit ve evlerde daha çok sabah, öğle, ikindi namazları öncesinde hafızlar tarafından okunan Kur'an'ı takip ederek hatim indirme geleneğine denir. Zamanla hafızların bu okuyuşları için de aynı terim kullanılmıştır. Hatim duası, Kadir Gecesi öncesi, ikindi namazında yapılırdı. Osmanlılar döneminde namazlardan önce birer cüz mukabele okumakla görevli olan, kendilerine cüzhan denilen cami görevlileri vardı. Ayrıca bazı büyük konaklarda güzel sesli imam ve müezzinler görevlendirilir ve sahurdan sonra mukabele okunurdu. Mukabele nasıl okunur? Mukabele okumanın adabı sırasıyla şu şekilde olmalıdır. Okumaya başlamadan önce ağız misvakla temizlenmelidir. Kur'an, mescit veya bir başka temiz yerde okunmalı. Kıbleye yönelinmelidir. Allah'ın Kur'an okuyacak olduğun zaman kovulmuş şeytandan sığın ayeti gereğince Kur'an okumaya başlarken Euzu Besmele çekilmelidir. Tevbe suresi hariç her surenin başında besmele çekilmelidir. Okunan Kur'an ayetlerini huşuyla dinleyip anlamları hakkında düşünülmelidir. Sesi güzelleştirerek tane tane okunmalıdır. Aceleci davranmayarak med kaidelerine uyulmalıdır. Mukabeleyi takip ederken mümkünse okunan harfleri içimizden tekrar etmelidir. Fakat gücümüz nispetinde yalnız göz takibi yapmakta da bir mahsur yoktur. Mukabele okumanın faziletleri nelerdir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu.
Kur'an okuyunuz. Çünkü Kur'an, kıyamet günü kendi yararına, kendisini okuyan ve bu şekilde amel edenlere şefaatçi olarak gelecektir. Mukabele, Kur'an'ın yazılması ve hafızlar tarafından ezberlenmesi dışında her sene tekrarlanan üçüncü ve önemli bir koruma garantisi niteliği taşır. Bu zikri, Kur'an'ı biz indirdik. Onun koruyucusu da elbette biziz ayetinin asr-ı saadette gerçekleşmiş, bugün de devam etmekte olan bir mucizesidir. Kur'an'ın Ramazan ayında indirilmeye başlanması, bu ayda yapılan amellerin diğer zamanlara göre daha faziletli kabul edilmesi de mukabele geleneğinin yaygınlaşmasında etkili olmuştur. Hazreti Ayşe radıyallahu anhüma şöyle anlatır. Ramazan'ın son on günü girdiğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gecelerini ibadetle geçirir, çoluk çocuğunu uyandırır ve hayırlı işlere koyulurdu. İbni Abbas radıyallahu anh şöyle anlatır. Bir adam Peygamberimize aleyhissalatu vesselam, "Ey Allah'ın Resulü, Allah'ın en çok sevdiği amel hangisidir?" diye sordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Konup göçendir" buyurdu. Konup göçen kimdir diye sorunca da Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'an'ı başından sonuna kadar okuyan, bitirince hemen tekrar başlayandır buyurdu. Sadaka. Kur'an-ı Kerim'de cömertlik, cihatla aynı seviyede tutulmakta, Allah'ın insanlara verdiği rızıktan diğer kulların da yararlandırılması istenmektedir. Cömertliğin, kıyamet gününde insanı her türlü sıkıntı, elem ve kederden kurtulmaya vesile olacağı bildirilmektedir. Bazı ayetlerde cömertlik, alışverişe benzetilmekte, Allahu Teala'ya verilen bir borç olarak temsil edilmektedir. Cömertliğin dolaylı yoldan bir kolu olan sadaka vermek, bizlere hem dünyada hem de ahirette çokça faydalar verecektir. Zekat, fitre ve nafile gibi maddi yardımlar birer sadaka olduğu gibi nice manevi sadakalar da vardır. Hadislerde sadaka, Allah'ın rızasını kazanmaya yönelen her türlü hayırlı söz ve davranışı kapsayacak şekilde geniş bir anlamda kullanılmıştır. Bu da gösteriyor ki, özveri ve yardımseverlikle yapılan işler sadece maddi yardımlarla sınırlı kalmaz. Samimiyet ve dürüstlük temelinde gerçekleştirilen her türlü davranış da sevap kazandırabilir.
Hadislerde pek çok güzel davranış sadaka olarak kabul edilmiştir. Kişinin ailesinin geçimini sağlaması, misafirlerine ikramda bulunması, meyvelerinden başkalarının faydalanması için ağaç dikilmesi, kötülüklere karşı mücadele edip iyilikleri teşvik etmek, din kardeşlerine selam vermek, güzel sözler söylemesi, güler yüzlü olması, engelli kişilere yardımda bulunması, cemaatle namaza katılmak için yürüyüş yapması, yoldan insanlara zarar verebilecek nesneleri kaldırması gibi birçok iyi davranış sadaka olarak değerlendirilmiştir. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e hangi sadaka daha faziletlidir diye sorulduğunda, Ramazan ayında verilen sadakadır buyurmuştur. Ramazan ayında verilen sadakanın dinimizde çok özel bir yeri vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ayda yardımlaşmanın önemini vurgulamıştır. Ramazan, ibadetlerin ve iyiliklerin kat kat fazla mükafatlandırıldığı bir aydır. Bu mübarek ayda verilen sadakaların manevi, maddi ve toplumsal olmak üzere pek çok faydası bulunmaktadır. Teravih. Ramazan'da yapılması gereken en önemli ibadetlerden biri de teravih namazıdır. Teravih namazı, Ramazan ayında yatsı namazından sonra sabah namazı vaktine yani fecrin doğuşuna kadar kılınabilen nafile bir namazın ismidir. Hadis-i şeriflerde Ramazan gecelerinin ihyası olarak nitelendirilen bu namaza dört rekatta bir dinlenme amacıyla biraz ara verildiğinden teravih denilmiştir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kim inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek Ramazan namazını yani teravihi kılarsa onun geçmiş günahları bağışlanır buyurmuştur. Teravih namazını bu şekilde teşvik etmiştir. Bu bakımdan teravih namazı erkek ve kadınlar için sünnet-i müekkededir. Peki teravih namazı nasıl ortaya çıkmıştır? İlk olarak nasıl uygulanmıştır? Ramazan gecelerini ihya etmek, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında özel bir yer tutuyordu. Bir Ramazan gecesi mescitte nafile namaz kıldılar. Sahabiler arkasında saf tuttular. Cemaat artınca bir gece namaza çıkmadı ve size farz kılınır da yapamazsınız diye endişe ettim buyurdu. Bu olay, teravihin gönüllü bir gece ibadeti olarak yerleştiğini gösterir. Sahabiler Ramazan boyunca bu ibadeti sürdürdü ve teravih, ümmetin ortak geleneği haline geldi.
Enderun usulü teravih nedir? Enderun usulü teravih, seçilmiş güzel sesli müezzinler tarafından teravih namazının tervihalarında Ramazan'ın ruhuna uygun, namazın huşusunu arttıracak makam geçişleriyle icra etmek için değişik makamlarda eserler, ilahiler okunması ve salatü selam getirmesi demektir. Osmanlı'da Enderun Mektebi'nde teravih, Kur'an tilavetinin farklı makamlarla icra edildiği bir usulle kılınırdı. Amaç, ayetlerin manasını kalplerde daha derin hissetmekti. Kur'an'ı güzel ve etkileyici bir şekilde okumak, hem dinleyenlerin dikkatini toplar, hem de ibadetin manevi havasını güçlendirir. Böylece namaz daha şuurlu kılınır, huşu artar ve cemaat ibadeti daha derinden yaşar. Teravih namazı hızlı kılınabilir mi? Ramazan-ı Şerif ayının gündüzlerini oruçla geçiren Müslümanların gece hayatlarının merkezinde teravih namazı vardır. Bir an önce kılalım, işimize bakalım mantığı yerine sindire sindire, hazına vararak eda edilmelidir. Yani rekat sayısına takılmadan namazın derinliğine vararak ruhumuzu dinlendirmeli, aralarda da bedenimizi rahatlatmalıyız. Teravih namazı bir bölümünü bitirip diğer kısmına yeni bir heyecanla başladığımız çok özel bir ibadettir. Bu namazda istirahatin de bir ibadet olduğunu akıldan çıkarmadan dengeli davranmalıyız. Teravih namazı insanın ruhuna ve günlük hayatına ne kazandırır? Kim faziletine inanarak ve karşılığını Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa, geçmiş günahları bağışlanır müjdesi, teravihin ruh terbiyesi yönünü gösterir. Düzenli ibadet alışkanlığı kazandırır. Sabrı ve iradeyi güçlendirir. Cemaat bilincini arttırır. Ramazan boyunca bu disiplinle hareket etmek, gündelik hayata sükunet ve denge getirir.